Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda parabolü öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi parabol nedir? Parabol ikinci dereceden denklemin grafiğine parabol denir demişiz arkadaşlar. İkinci dereceden denklem neydi? Onu bir önceki dersimizde göstermiştik. Ax kare artı bx artı c şeklinde yazabildiğim denklemlere ikinci dereceden denklem, bunların grafiğini çizimine de parabol diyeceğim arkadaşlar ve bunu adım adım öğreneceğiz. Birinci adımda neyi göstereceğiz? Tepe noktası. Tepe noktası nedir? Önce hızlıca onu şöyle bir göstereyim size. Tepe noktası parabolün en uçtaki noktası. Şurası mesela. Şuraya bunun x'ine r diyeceğim. Bunu sonucuna da k diyeceğim. Şimdi r'yi nasıl bulacağım? R'yi eksi b bölü 2a'dan buluyorum. Bulduğum r'yi fonksiyonda x'in yerine yazarak da k'sını bulmuş oluyorum. Hemen örnekten bakalım. Demiş ki bize tepe noktasını bulunuz. Tepe noktası neydi? R virgül k. Önce r'yi bulmam lazım. Demek ki r neydi? Eksi b bölü 2 çarpı a. A ne? X karenin katsayısı eksi 1. Eksiyi eksiye böldüm. Bir kere sonucum kesinlikle artı 8 bölü 2'den 4. R'yi buldum 4'müş. R'yi fonksiyonda x'in yerine yazarak k'yı bulmam gerekiyor. Eksi 4'ün karesi artı 8 çarpı 4 artı 6 eşittir k olması gerekiyor. K'yı da buradan ne bulacağım o zaman? Pardon 8 kere 4 32 oluyor. Eksi 16 artı 32 16, 6 daha 22 oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. İkinci adım. İkinci adımımızda x eşittir 0 yazıp fonksiyonun y eksenini kestiği yeri, y eşittir 0 yazıp fonksiyonun x eksenini kestiği yeri buluyoruz. Bir de ikinci dereceden denklemde deltaları hatırlıyorsunuzdur muhtemelen. Deltaları durumlarına bakmıştık. Delta sıfırdan küçükken neydi? Denklemimin kökü, reel kökü yoktu. Reel sayı neydi? X ekseni üzerindeki sayılar. Demek ki buradan bir değer almıyorum. Demek ki x eksenine hiç dokunmuyorum. Ya böyle gelip gidiyorum ya da şöyle gelip gidiyorum. X eksenine hiç değmiyorum. Delta sıfırsa ne demiştik? Tam kare olabilir. Yani bir tek kök, iki kökü var ama ikisi de birbirine eşit. X eksenini sadece bir yerde değiyorum. Yani x eksenine teğet geçiyorum. Delta sıfırdan büyükken iki köküm var. Demek ki x eksenini iki yerde kesiyorum. Yani şöyle olabilir. Bak 1 ve 2 noktada kesti. Ya da böyle şöyle bir iki noktada kesebilir. Ve üçüncü adımda da x karenin işaretine bakıyorum. X karenin işareti eğer artı ise parabolümün kolları yukarıya doğru arkadaşlar. Eğer önündeki işaret eksi ise parabolün kolu aşağı doğru olması gerekiyor.
Devam ediyoruz. Bir saniye. Evet. Bize demiş ki burada parabolünü çiziniz. Neydi benim ilk yapacağım iş? Birinci adım. Tepe noktası bulma. Tepe noktasını nasıl buluyordum? Eksi b bölü 2a'dan. Eksi 2 bölü 2 çarpı 1'den eksi 1 r demektir benim için. Şuraya yazalım. K'yı nasıl buluyordum? X eksi x'e fonksiyonda x gördüğüm yere bulduğum r'yi yazıyordum. Eksi 1'in karesi eksi 1 çarpı 2 eksi 8. Buradan ne geliyor? Hemen yapıyorum. 1 eksi 2 eksi 8. Eksi 8 eksi 2 daha eksi 10 artı 1 eksi 9 yapar. İşte tepe noktasını buldum. Eksi 1 virgül eksi 9'dan geçiyormuş. Neydi ikinci adımım? İkinci adımda x eşittir 0 verip y'yi kestiği yeri buluyordum. Hemen buluyorum. X eşittir 0 için. X'e 0 verdiğimde ne geliyor? 0'ın karesi artı 2 çarpı 0 eksi 8. Şurası zaten 0 gelecek. Burası da 0 gelecek. Eksi 8. Demek ki 0 virgül eksi 8'de y'yi kestiğim yer. Bir de y eşittir 0 için. Yani fonksiyonu 0'a eşitliyorum. Hemen eşitleyelim onu da. X kare artı 2x eksi 8 eşittir 0. Şimdi burada ikinci dereceden bir denklem var. Ne yapmam gerekiyor? Çarpanlarını ayırmam gerekiyor. Artı 4 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 8, toplarsam da artı 2'yi veriyor. Burayı da x'e x diye ayırıyorum. X eksi 2 çarpı x artı 4 eşittir 0. Ne zaman 0'a eşit olur? Çarpanlarımdan herhangi biri veya ikisi de 0 olunca. Burayı 0 olması için x'e 2 vermem gerek. Buranın 0 olması için x'e eksi 4 vermem gerek. İşte her şeyi tamamladım sayılır. Son nokta 3 numaraya bakıyorum. Yani x karenin işareti artı mı eksi mi? Hemen fonksiyona bakıyorum. Artı, kollar yukarı. O zaman artık çizebilirim. Önce bir koordinat düzlemi çiziyorum. Sonra aşağı yukarı tahminime göre bir parabol çizip sonra bulduklarımı yerine yazıyorum. Normalde siz önce noktaları işaretleyin, sonra oradan geçirin. Burada ben kolaylık olsun diye böyle yaptım. Şimdi önce x eksenini kestiği yerler eksi 4 ve artı 2. Sonra x'e 0 verdiğimde y'yi kestiği yer şurası eksi 8 ve r virgül k tepe noktam. Şurası eksi 9, burası da eksi 1 oluyor arkadaşlar.
Devam edelim. Evet. Burada bize bu fonksiyonların arasında nasıl bir ilişki var? Hani grafiklerini çizelim ve ona göre değerlendirebilelim diye bir soru yazdım. Uzun uzun diye çizmeyeceğim. Hani her şeyi bilgilendirmek amaçlı ama burada birbiriyle olan ilişkisine bakmamız lazım. Şimdi öncelikle bir kere hepsi bir şeyin tam karesi. Tam kare ne demekti? X eksenine teğet geç demekti. X ekseninde nerede teğet olduğunu bulup bunları çizeceğim. Şimdi bir kere bu adam 0,0'dan geçecek. Bu adam x'e 0 verdiğim, pardon, y'yi nerede sıfırlamam lazım? Buna eksi 1 verirsem 0 olur. Eksi 1,0'dan geçecek. Şuradan eksi 1'i işaretliyorum. Şuradan 0'ı işaretliyorum. Burada da x eşittir 1 verirsem 0'dan geçecek. Bu da buradan geçecekmiş. O zaman çiziyorum. Bu adam böyle gidecek. Şu adam buradan geçecek. Ve bu adam buradan geçecek. Kim bunlar? Hemen yazalım. Şu adam x kare. Bu adam x eksi 1'in karesi. Şurası 1. Şu adam da x artı 1'in karesi. Demek ki ne oldu? X kareye x kareden bir şey çıkarırsam sağa kayıyorum. Bir şeyleri eklersem sola doğru kayıyorum. Yani sanki böyle bir tersmiş gibi geliyor. Sakın karıştırmayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine fonksiyonların birbiriyle arasındaki ilişkilerini anlayabilmek için birkaç tane daha çizeceğiz. Şimdi burada da yine sembolik şeylere bakacağım. Bu sefer y eksenini kestiği yerlere bakacağım. 0,0'dan geçiyor bu adam. Bu adam x'e 0 verirsem eksi 2'den başlıyor. Bu adam x'e 0 verirsem 2'den başlıyor. Demek ki şöyle bir grafiğim var. 0,0'dan geçeni çiziyorum öncelikle. Şu adam. Bu adam kimdi? X kareydi. Sonra 0,-2. Şuradan eksi 2'den geçiyor bu adam. Kim bu? X kare eksi 2. Şu adam da 0, artı 2'den geçiyor. Bu adam da x kare artı 2. Demek ki x kareye bir şey eklediğimde eklediğim kadar yukarı çıkıyorum. Bir şeyler çıkarttığımda çıkarttığım kadar aşağıya kayıyorum. Devam edelim. Son olarak katsayılarla ilgili. Katsayı beni nasıl değiştiriyor? Şimdi şuraya x kare için yazıyorum. X kare dediğim adam 0,0'dan geçiyor. Y, x'e 1 verdiğimde X kare 1 oluyor. X'e 2 verdiğimde 4'ten geçiyor. X'e 3 verdiğimde 9'dan geçiyor. Şimdi şunun için bakıyorum. X'e 0 verdiğimde 0'dan geçiyor. 0,0 zaten cebimizde arkadaşlar. X'e 1 verdiğimde 5'ten geçiyor. Burada 1'de 1'den geçmişti. Burada 1'de 5'ten geçiyor. Devam edelim. 2 veriyorum. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. Demek ki daha hızlı büyüyorum. Şuraya bakıyorum. 0,0'dan yine geçiyor mecburen. Devam ediyorum. 1 verdiğimde bu sefer 10'dan geçiyor. Bu daha da hızlı büyüyor. O zaman şöyle bir grafik hemen bakalım. X eşittir. Şöyle biraz yayvan çizelim ki görebilelim. Şu adam x kareninki olsun. 1 verdiğimde şuradan 1'den geçsin. Diğeri 1 verdiğimde 5'ten geçecek. Şöyle biraz daha kollarımı içeriye doğru almışım. Son olarak şu adam 1 verdiğimde bu sefer 10'dan mı geçiyor? Evet. Aynen öyle. Şöyle daha da içeriye doğru kapanıyor. Şurası 10. Şurası 5. Şurası da 1. Burası 1. Ne oldu demek ki? Katsayım ne kadar büyürse kollarım o kadar içeriye doğru kapanıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Şimdi simetri ekseni. Simetri ekseni dediği şey aslında arkadaşlar sakın unutmayın R'dir. Ekstra farklı bir şeyden bahsetmiyoruz. Simetri ekseni derse bize direkt R'den bahsediyordur. Hemen örneğimize bakalım. Diyor ki parabolün simetri ekseni yani R'si 2'ymiş. R eşittir 2'ymiş. Neydi R? Hemen R'yi bulalım. R eşittir eksi B bölü 2A. Eksi şöyle yazayım. Eksi M artı 1 B bölü 2 çarpı A eşittir 2 olmalıydı. Şimdi şuradaki eksiyle eksiyi çarpınca ne oldu? Artı oldu. Şunun altında 1 var. Çapraz çarpım yapıyorum. M artı 1 eşittir 4. M eşittir buradan 3 geliyor. Ama bize m'i sormuyor. M'i yerine koyup önce bir denklemimizi bulalım. Şimdi x kare eksi m yerine 3 koyarsam 3, 1 daha 4x artı 3 kere 2 6, 3 daha 9. Demek ki benim denklemim bu. Diyor ki y eksenini kestiği yer. Y eksenini kestiği yeri nasıl buluyordum? X eşittir 0 yazarak. O zaman x yerine 0 yazıyorum. 0'ın karesi eksi 4 çarpı 0 artı 9. Ne geliyor buradan? 9. Demek ki 9'da y eksenini kesiyormuş.
Devam edelim. Diyor ki hemen bir örnekte daha. Parabolünün tepe noktası y ekseni üzerinde. Ne demek? Bir düşünüyorum. Şimdi şöyle bir parabolüm var. Demek ki şöyle olabilir. Şöyle de olabilir. Evet. Şimdi önemli olan bu bize neyi anlatıyor? Mesela şurası 3 olabilir değil mi? 0,3 noktası olabilir. Burası eksi 2 olabilir. 0,-2. Ortak olan ne var? R'sinin 0 oluşu. Demek ki y ekseni üzerindeyse benim tepe noktam R'm her zaman 0 geliyor. R eşittir 0. Artık tamam, devam edebilirim. R'nin 0 olduğunu biliyorsam R'yi yazıp 0'a eşitleyeceğim. R neydi? Eksi B bölü 2A. 6 eksi 2M bölü M eşittir 0. Çapraz çarpımı yaparsam 6 eksi 2M eşittir 0. Bunu karşıya artı olarak atıyorsunuz. 2M eşittir 6. Her tarafı da 2'ye bölersem M eşittir 3 geliyor arkadaşlar. Bir soru daha. X eksenine teğet. Burada ne demek istiyor? Bu sefer x eksenine teğet. Neydi bu x eksenine teğet meselesi? Bunu biliyorduk. Bu tam kareydi ya da neyi biliyordum? Tek bir kök. Bir kök olması için ne gerekiyordu? Deltası sıfırdı. O zaman deltayı alıp sıfıra eşitlemem gerekiyor. Delta neydi? B kare eksi 4 çarpı a çarpı c idi. Yazıyorum o zaman. Eksi 8'in karesi 64. Eksi 4 çarpı a m çarpı 2m eksi 4 eşittir 0 olmalı. Şimdi devam ediyorum. Açıyorum bunu. 64 eksi içeriye dağıtıyorum. 8m kare eksi ile eksiyi çarptım. Artı 16m eşittir 0 olmalı. Hepsini eksi 8'e bölüyoruz arkadaşlar. M kare eksi 2m eksi 8 eşittir 0. Evet, ikinci dereceden bir denklem geldi. Ne yapıyoruz? Aynen öyle. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 4 ile artı 2'yi çarparsam eksi 8, toplarsam eksi 2. Demek ki doğru ayırdım. Şimdi şöyle yapıyorum. M eksi 4 çarpı m artı 2 eşittir 0. Demek ki m eşittir 4 olabilir. M eşittir eksi 2 olabilirmiş arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi burada bir örnek daha var. Diyor ki en büyük değeri. Şimdi önemli olan ne? Bize ne anlatmak istiyor? En büyük. Aşağıda neyi sormuş? En küçük. Şimdi en büyük veya en küçük olduğu yer neresi olabilir? Tepe değeri olabilir. Yani fonksiyonum şöyle bir fonksiyonsa şurada benim en küçük değerim olur.
Fonksiyonum böyle bir fonksiyonsa burada benim en büyük değerim olur. Buradaki değeri bana her zaman neyi verir? K verir. Demek ki soruda bana derse ki en küçük değer veya derse en büyük değer, bana neyi soruyordur? Tepe noktasının K'sını. Hemen K'yı bulalım o zaman. K'yı nasıl buluyordum? Önce R'yi buluyordum. Sonra yerine yazıyordum. R eşittir eksi B bölü 2A. Eksi 4 bölü 2 çarpı eksi 1'den R ne geldi buradan? Eksi 2. R'yi yerine koyup K'yı bulmam lazım. Koyuyoruz hemen. Eksi eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı eksi 2 artı 12. Eksi 2'nin karesi artı 4. Bir de önünde eksi var. Eksi 4. Artı ile eksinin çarpımı eksi 4 kere 2 8 artı 12. Eksi 8 eksi 4 daha eksi 12 artı 12 0 yapar. Demek ki 0'mış en büyük değerim. Zaten fark ettiyseniz buradaki x karenin işareti eksi ne demek bu? Benim kollarım aşağı doğru demek. Gelelim burada fonksiyonunun en küçük değeri diyor. En küçük olması için üstündeki sayının olabildiğince küçük olması lazım. Üstte ne var? X kare eksi 4x eksi 2. Nedir bu? İkinci dereceden denklem. Demek ki en küçük veya en büyük değeri bulmam için yine benim k'ya ihtiyacım var. K için de tabii ki r'ye ihtiyacım var. Eksi b bölü 2a. Eksi eksi 4 bölü 2 çarpı 1. 4 bölü 2'den 2 gelir. Şuradaki eksi ile eksi artı yapar. R'yi yerine koyuyorum. Şimdi 2 üzeri bunlar, bir de bunu unutmayalım lütfen. 2 üzeri 2. 4 eksi 4 çarpı 2 8 eksi 2. Ne yapacak bu? 2 üzeri eksi 10 artı 4 eksi 6. Bunu da biliyoruz ki üslü sayılardan 1 bölü 2 üzeri 6 en küçük değerim olmuş oluyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Gelelim şunlara. Şimdi diyor ki iki tane denklem kurabilmen için sana formül veriyorum. Birincisi fonksiyonun kestiği, x eksenini kestiği iki yeri ve geçtiği bir noktayı biliyorsan bunu kullan. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2 eşittir y. X1 ne? X'i kestiği bir değer. X2 ne? X'i kestiği diğer değer. Sıralaması fark etmiyor arkadaşlar. İstediğiniz sırayla yazabilirsiniz. Zaten çarpım durumundalar. Hiçbir şey değişmeyecektir. Burada da diyor ki tepe noktasını biliyorsan A çarpı x eksi r, R'yi biliyorsan ve K'yı biliyorsan, bir de geçtiği bir noktayı daha biliyorsan. Aşağıda ikisine de örnek vermişiz. Bunun örneği burada, bunun örneği de burada. Hemen bakalım.
Nereden anladım hangisinin hangisinin örneği olduğunu? Çünkü burada tepe noktasını biliyorum. Tepe noktası ne burada? 1,6. Bu R'si, bu da K'sı. Yazıyorum o zaman. A çarpı x eksi R. R ne? 1. Karesi artı K ne? 6. Eşittir Y. Benim denklemim. Bir de neyi biliyorum? 0 verdiğimde 5'te kesmiş. X yerine 0, Y yerine 5 yazıyorum. A çarpı 0 eksi 1, eksi 1'in karesi 1. Artı 6 eşittir kaç olmalı? 5 olmalı. Şu artı 6'yı karşıya eksi 6 diye atıyorum. A eşittir eksi 1 geliyor. Demek ki benim denklemim neymiş? Eksi 1 çarpı x eksi 1'in parantez karesi artı 6 eşittir y'ymiş. Bize neyi soruyor? F4'ü soruyor. Yani x yerine git ve 4 yaz diyor. Eksi 4 eksi 1 3. 3'ün karesi 9. Artı 6 eşittir eksi 3 oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Şuradaki örneğimize gelelim. Şunu birazcık şöyle kaldırırsam daha rahat devam edeceğiz. Şimdi buradakinde de diğerini kullanacağım. Nereden anladım? X eksenini kestiği iki noktayı ve geçtiği başka bir noktayı daha vermiş. Şimdi başlıyorum. A çarpı x eksi x1. Fark etmez. İster buradan başlayın, ister buradan başlayın. X eksi eksi 2 çarpı x eksi 1 eşittir y. Devam ediyorum. Sonra diyorum ki x'e 0 verdiğimde y'yi eksi 4'te kesecek. X'e 0 veriyorum ve y yerine de eksi 4 yazıyorum. A çarpı 0 artı 2'den 2 çarpı 0 koyuyorum eksi 1. Eşittir kaç olmalıymış? Eksi 4 olmalıymış. Eksi ile eksi birbirini götürecekler. 4'ü 2'ye bölersem de sadeleştirme yapıp a'yı ben ne bulmuş oluyorum? 2 bulmuş oluyorum. O zaman denklemi yazıyorum. 2 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 1 eşittir denklemi. Benden ne istiyor? F2'yi istiyor. O zaman f2'yi bulalım. Yani x yerine 2'yi yazalım. 2 çarpı 2 artı 2 4. 2 eksi 1 1. Ne yapacak? 8 yapacak arkadaşlar. Devam edelim. Son olarak şimdi diyor ki parabol ile doğrunun durumu. Herhangi bir doğrunun. Önce birbirine eşitleyeceğiz.
Ve yani bunun adı neydi? Ortak çözüm. Sonra delta'ya bak. Delta'ya neden bakıyorum? Bu adamlar birbirini iki yerde mi kesiyor, kesmiyor mu? Yoksa teğet mi? Bunu anlamak için. Ama çok önemli bir şey var. Diyor ki bunları eşitlemeden önce ikisi de y eşittir bir şeyler şeklinde olmalı. Mesela örnekte y eşittir x kare bölü m, y eşittir x eksi 1. Böyle olmasaydı biz yine y'yi yalnız bırakıp sonra işlem yapacaktık arkadaşlar. Şimdi biz burada bakalım neymiş? Diyordu ki ne yapacağım? Birbirine eşitle. Eşitliyorum. X kare bölü m eşittir x eksi 1. Devam ediyorum çapraz çarpım yaparaktan. X kare eşittir xm eksi m. Hepsini bu tarafa atarsam x kare eksi mx eksi m eşittir 0. Tamam mıyız? Tamamız. Neye bakmam lazım artık? Delta'ya. Delta neydi? B kare eksi 4ac. Eksi m'in karesi eksi 4 çarpı a çarpı c. Ne olması gerekiyordu? Teğetse şayet delta'nın 0 olması gerekiyordu. 0 eşitliyorum demek ki. Devam ediyorum. Şuradan m kare, şuradan eksi ile eksiyi çarptım. Artı 4m eşittir 0. M parantezini alırsam m artı 4 eşittir 0. Buradan da m eşittir 0 olabilir ya da m eşittir şuradan eksi 4 olabilir. Ama dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada m paydada olduğu için aşağıyı 0 yapan değer tanımsız olacağı için bunu alamıyoruz. Bizim alabileceğimiz değer eksi 4 oluyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.